Herkese selam arkadaşlar. Öncelikle Seher'e bir zarar gelmesin diyorsanız ve ayrıca Seher'le Yaman'ın birlikte mutlu olmasını istiyorsanız da beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Seher'e ne olacak? Yaman Seher için ne yapacak? Kiraz ve Ali birlikteliği başlayacak mı? Hepsini sizlere videomuzda yanıtlayacağım arkadaşlar. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Seher'i zorlu günler beklemekte. Çünkü Seher hem tutuklanacak hem de kiralık katil onu öldürmeye çalışacak. Ama son anda Yaman Seher'i kurtaracak ve Seher için her şeyi yapacak. Sonrasında her şey bittikten sonra Seher ve Yaman hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Ayrıca Yaman sürekli Seher'i düşünür. Çünkü Yaman Seher'e aşık olmuş durumda. Bu yüzden yakında Yaman ve Seher'in sevgili olduklarını göreceğiz. Bu birliktelik İkbal'i sinirinden çılgına çevirecek. Ama İkbal onları ayırmak için çok uğraşacak olsa da bu çabaları sonuçsuz kalacak. Ali de Kiraz'ı abisinden korumaya çalışacak. Çünkü Ali Kiraz'ı çok seviyor. Ve yakında Ali Kiraz'a aşkını itiraf edecek. Ve Ali ve Kiraz hayatlarına yeni bir başlangıç yapacak. Peki sizce Yaman ve Seher'i nasıl sahnelerde göreceğiz? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.